Bir tane abimden aldım.
Ne? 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 Ne?
Yok, gel gel. Anne. Buraya sen koy al. Oraya koy.
Aşkım baksana. Bak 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 bak.
Geleyim mi?
Gel. Eğilmen lazım.
Bir dakika.
Anne. Amin amin. Anne.
Ay ay ay.
Çok tatlı değil mi?
Hmm.
Elime alayım mı?
Al.
Bak.
Oy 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 oy. <laughs> Değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel ve kıymetli eşim İlknur Yücel.
Ayaklarını görüyor musun? İlknur Yücel. Bakın kaplumbağa.
Bugün 08.02.2024 ve şu an Zeytinli'deyiz, mezarlıktayız. Hüseyin Şen ağabeyimizin bugün nikah merasimi vardı. Onun anne ve babasının ve kardeşlerinin kabrine geldik dua etmeye. Sizleri seviyoruz efendim. Bu güzel kaplumbağayı görünce de güzel bir video çekmek istedik. Güzel bir video çekmek istedik. Bakın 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 bakın, harika.
Baba baba. Amin amin.
Evet, koyacağız. Buradan gidecek bu. Oradan gidiyor, görüyorsunuz. Ağaçların arasından gidiyor. Yolculuğuna devam ediyor. Evet, yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan saat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar eksik olmasın diyoruz.
Sterlincikler.
Cillop TV'den ayrılmayın. Alex Emi Ümit Yücel izlemeye devam edin diyoruz. Hem YouTube kanalımız var hem TikTok'tayız.
Abi o da abi.
Cillop TV Alex Emi Ümit Yücel. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Facebook'ta da varız. Ümit Yücel Alex Emi Facebook'ta bizi izlemeye devam edin diyoruz. Sizleri seviyoruz. Anlamadım. Instagram'da mı? Instagram'da da varız babaya. Her yerde varız. Alex Emi Ümit Yücel Cillop TV yazıyorsunuz. Hepsini göreceksiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Aha, Adana Kral da dua ediyor orada. Adana Kral da dua ediyor. Evet, evet. Evet, Fafa ile Adana Kralımız Hüseyin Şen ağabeyimiz de burada. Artık nikah merasiminden sonra mezarlığa geldik. Hüseyin ağabeyimizin annesinin, babasının ve kardeşlerinin, merhum olan kardeşlerine bir dua etmeye geldik. Hepimiz beraber ailece, eşim de burada yanımda. Sizleri seviyoruz efendim. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Aşkım.
Hoşça kalın.